M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin on dördüncü olağan büyük kurultayında konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrıda bulunan Bahçeli, ayrılamazsın, yeni yüzyılın kurtarıcı lideri olarak sizi görmek istiyoruz dedi. M H P lideri Cumhuriyet Halk Partisi'ni sert sözlerle eleştirdi. C H P demlenerek rotasını kaybetti, bölücü korsanlar tarafından rehin alındı ifadelerini kullandı.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a diyorum, ayrılamazsın. Türk milletini yalnız bırakamazsın. Onun için Cumhur İttifakı olarak yanındayız, beraberindeyiz. Yeni yüzyılın kurtarıcı lideri olarak sizi görmek istiyoruz.
Yasanın verdiği yetkiyle bu seçim son seçimim açıklamasında bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu sözlerle seslendi.
İşan ve muazzez iman, inanç, ilke.
M H P lideri Devlet Bahçeli, partisinin on dördüncü olağan büyük kurultayında konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi'ni sert sözlerle eleştirdi.
Türkiye'de bir muhalefet bozgunu yaşanmaktadır. Terör örgütü P K K'nın siyasallaşmasını misyon edinen C H P demlenerek metruk bir tekneyi aratmayacak şekilde rotasını kaybetmiş, bu suretle bölücü korsanlar tarafından rehin alınmıştır.
Bahçeli, C H P melez siyasetle donanarak mayına bastı dedi. C H P'nin parti içi krizler ve çıkar kavgalarıyla siyasi seçenek olmaktan uzaklaştığını söyledi.
Tunceli, Trabzon, bu partide ayaklar baş, başlar ayaktır. Kimin fiilen genel başkan olduğu belli değildir. Birisi çıkar, seçildiği takdirde belediyenin kapısından dem giremez açıklaması yapar. Birisi çıkar, sürücü lisandan bahsederek yalancı durumuna düşer. Birisi de çıkar, deme laf edeni ya başka iş bulsun ya da başka parti diyerek yetkisi olmadığı halde P K K'nın avukatlığına heveslenir.
M H P lideri Cumhur İttifakı ehliyet ve proje sahibidir diyerek yerel seçim mesajı verdi.
İstanbul Çekme'de başarısızlığı kaçınılmaz hayat ve siyaset olduğumuz gibi görünmek bizim fazilet ve
C H P DEM Parti uzlaşısına sandıkta milletin cevap vereceğinin altını çizdi. İsim vermeden Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdi.
düşündüğü gibi yaşayamayan İstanbul Çekmeköy'de seccade, Ataşehir'de zikirmatik dağıtan, ofislerde utanmadan, sıkılmadan balya balya para sayan C H P yönetimi ne yapsa beyhudedir. Zira demlenip P K K ile kent ittifakı maskesi altında organik bağ kurmasının bedelini on dört gün sonra sandıkta ödeyecektir. Hiçbir milliyetçi bu köşesizlere, bu kifayetsizlere oy vermeyecektir. Türk'ün adını anmayan, Büyükşehir Belediyesi'ni sıçrama tahtası gören malum zat için veda vakti gelip çatmıştır.
Devlet Bahçeli konuşmasında terörle mücadeleye vurgu yaptı.
Türkiye'nin bir Kürt sorunu yoktur. Buna mukabil çok tehlikeli bölücülük ve terör sorunu vardır. Türk ile Kürdü, Alevi ile Sünni birbirinden koparmanın emelini taşıyanlar emperyalizmin tasmalı yanaşmalarıdır. P K K, Y P G, P Y D terörü mücavir topraklardan söküp atılacaktır.